Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde onuncu sınıf öğrenciler için faydalı olacağını düşündüğüm ikinci dönem birinci yazılı örneğini çözüyoruz. İlk sorumuzla başlayalım hemen. Tektonik göller nasıl oluşur? Açıklayınız. Arkadaşlar, tektonik hareketler sonucunda tektonik hareketler nedir arkadaşlar? Orojenez, epirojenez, levha hareketleri, bütün bunlar tektonik hareketler olarak adlandırılır. Yani magmanın etkisiyle, konveksiyonel akımlar etkisiyle levhalar hareket etmektedir. Bu hareketlere tektonik hareketler diyoruz. Tektonik hareketler sonrasında oluşan çukurlarda suların birikmesiyle oluşan göllerdir. Yani orojenez sırasında ya da epirojenez sırasında levhaların birbirine çarpışması sırasında oluşan çukurlarda, çanaklarda sular birikirse biz bunlara tektonik göl ismini veriyoruz. Örnek veriniz denmiş. O halde ülkemizden İznik Gölü'nü, Sapanca Gölü'nü örnek verebiliriz. Dünyadan ise Hazar Gölü'nü, Aral Gölü'nü ya da büyük göllerden Baykal Gölü'nü örnek verebiliriz arkadaşlar. İkinci soruyla devam ediyoruz. Ülkemizin akarsularının genel özelliklerinden beş tanesini yazınız. Akış hızları fazladır. Çünkü ülkemiz dağlık, engebeli ve yüksek bir ülke olduğu için akış hızları fazladır arkadaşlar. Bu yüzden hidroelektrik potansiyelleri fazladır. Yani elektrik üretmeye gerek baraj yaparak gerekse biriktirmesiz olarak hidroelektrik üretimine uygundur arkadaşlar. Yine bu nedenle aşındırma güçleri güçleri fazladır. Yani mekanik olarak kayaları parçalarlar, aşındırırlar arkadaşlar. Bir diğer özelliği, ülkemiz bir yarımada olduğundan dolayı boyları kısadır.
Bu ne demek? Akarsularımız hangi yöne akarsa aksınlar arkadaşlar, büyük bir ihtimalle bir denize ulaşmaktalar. Kısa süre sonra sona ermekteler. Boyları kısa olmakta. Genellikle, bakınız genellikle, hepsi değil, genellikle açık havzalıdır. Yani bir denize ya da okyanusa ulaşırlar. Bazıları hariç. Örneğin Aras ve Kura nehirleri Hazar Gölü'ne dökülür. O yüzden onlar kapalı havzalıdır. Bir başka özelliği de arkadaşlar taşımacılığa elverişli değildir. Neden? Çünkü henüz denge profiline ulaşmamışlardır. Akış hızları fazladır. Üçüncü sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Ülkemizde su kaynaklarından nasıl yararlanılır? Örnek vererek açıklayınız demiş arkadaşlar. Su kaynakları, örneğin akarsulardan başlayalım. Akarsulardan hangi amaçlarla yararlanıyoruz arkadaşlar? Sulama, elektrik üretimi alanlarında yararlanıyoruz. Örneğin Çoruh Nehri'nden üzerine kurduğumuz Borçka Barajı'yla, Deriner Barajı'yla, Yusufeli Barajı'yla elektrik üretiyoruz. Yine birçok akarsuyumuzdan, örneğin Kızılırmak'tan sulama alanlarında yararlanıyoruz. Bir diğer su kaynağımız arkadaşlar göller. Göllerden suları tatlı olanlardan arkadaşlar sulamada yararlanabiliriz. Ee, balıkçılık alanında örneğin Van Gölü'nden İnci Kefali gibi yararlanabiliriz. Yine bazılarından ulaşım amaçlı yararlanabiliriz. Hangisi? Van Gölü üzerinde ulaşım yapılmakta. Yine göllerimizden veya baraj göllerimizden rekreasyon yani eğlence, turizm amaçlı yararlanılabilir arkadaşlar. Yeraltı sularından ise şehirlerimizin içme suyu ve tarım alanlarında sulama amaçlı tarım alanında yararlanılmaktadır arkadaşlar. Bir diğer su kaynağımız denizler. Denizlerimizden e, turizm amaçlı, ulaşım amacıyla, e, balıkçılık amacıyla ve tuz üretimi. Örneğin İzmir Çamaltı Tuzlası'nda tuz üretiyoruz gibi amaçlarla yararla, yararlanıyoruz arkadaşlar. Geçtik dördüncü sorumuza. Toprak oluşumunu etkileyen etmenlerden iklim faktörünü açıklayınız şeklinde bir soru. Şöyle ifade edelim. İklim özellikle Sıcaklık ve yağış koşullarıyla toprak oluşumunu etkiler. Evet, sıcaklık ve yağış üzerinde duracağız arkadaşlar. Sıcaklık farkı kayaların parçalanmasına, yani nasıl parçalanma arkadaşlar? Şuraya yazalım. Fiziksel, mekanik parçalanmasına, yani çatlamasına neden olmakta. Bu da toprak oluşumuna katkı sağlamaktadır. Yağış ise kimyasal çözünme, çözünmeyi hızlandırmakta diyelim ve toprak oluşumunu sağlamaktadır. Sağlamaktadır. Yani arkadaşlar örneğin bir bölgede sıcaklık farkı azsa ne olacak? Fiziksel parçalanma yavaş olacak. Toprak oluşumu gecikecek. Veya bir bölgede yağış şartları uygun değilse, yeterince yağış almıyorsa kimyasal çözülme gerçekleşemeyecek. Bu sefer hep fiziksel parçalanma olduğundan toprak oluşumu tamamlanamayacak. Yani e, çöl toprağı gibi kum olacak arkadaşlar. Bu koşullar değiştikçe, yani sıcaklık ve yağış koşulları, bu koşullar toprak oluşum hızını, toprak oluşum hızını ve toprak türünü etkiler diyebiliriz. Azonal toprakları maddeler halinde yazınız. Azonal ne demek arkadaşlar? Horizonlaşmanın olmadığı topraklar, yani dış kuvvetler tarafından taşınıp belli bir alanda biriktirilen topraklardır. Bunların başlıcaları alüvyal topraklar, kolüvyal topraklar, lösler, moren topraklar, litosol topraklar ve regosoller arkadaşlar. Alüvyal topraklar, kolüvyal, lös, moren, litosoller ve regosol topraklar dış kuvvetler taş, tarafından taşınıp biriktirilen topraklardır.
Altıncı soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ülkemizde kahverengi orman toprakları nerelerde görülür? Öncelikle bunlar arkadaşlar geniş yapraklı, geniş yapraklı ormanlar altında oluşan humus yönünden zengin topraklardır. Humus yönünden zengin. Öncelikle bunu söylemiş olalım. Topraklardır. Peki ülkemizde nerelerde görülür bu topraklar? Birincisi Karadeniz dağlarında. Peki başka nerelerde görülür? Marmara bölgesinde Yıldız Dağları'nda yoğun olarak görülür. Bunun dışında arkadaşlar nadir de olsa, dar alanlarda da olsa İç Batı Anadolu'da ve Güneydoğu Toroslar'da da bu topraklar, yani e, kahverengi orman toprakları görülebilmektedir. Yalnız buralarda çok dar alanlarda görülüyor. Geniş bir yayılım gösterdiği yer neresiymiş? Karadeniz dağlarında ve Marmara'da Yıldız Dağları'nda kahverengi orman toprakları geniş bir yayılım alanı gösterir. Yedinci sorumuz, savan ot formasyonu hakkında bilgi veriniz. Otlar neydi arkadaşlar? Savanlar, çayırlar, bozkırlar ve tundralar idi. Şimdi savanlar hakkında bilgi verelim. Savan iklim bölgesinde bölgesinde yaz yağışları ile yeşeren, savan ikliminde biliyorsunuz arkadaşlar yaz mevsimi yağışlı geçmektedir. Yeşeren, kışın ölen diyelim, sararıp ölen uzun boylu, burası önemli arkadaşlar, uzun boylu ot topluluklardır. Peki nerelerde görülür? Bunun hakkında da bilgi verelim. on yirmi derece kuzey ve güney enlemleri arasında enlemleri arasında Afrika ve Güney Amerika'da görülür arkadaşlar. Güney Amerika'da görülür. Sekizinci sorumuz. Bitki topluluklarının yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörleri yazınız. Bitki topluluklarının dağılışı. Birincisi arkadaşlar en önemlisi iklim. İkincisi yer şekilleri. En etkili olanlar iklim ve yer şekilleri. Daha sonra toprak türü ya da toprak diyebiliriz. Ve son olarak da canlıların etkisi.
Gerek insanların gerek diğer canlıların etkisi de bitki top-, topluluklarının dağılışını etkiliyor. İklim, yer şekilleri, toprak türü, canlıların etkisi. Geçiyoruz dokuzuncu sorumuza arkadaşlar. <clears throat> Psödomakiler nasıl oluşur ve ülkemizde nerelerde görülürler? Yazınız. Öncelikle bu soruya geçmeden önce makiler hakkında bilgi verelim. Makiler arkadaşlar Akdeniz ikliminde kızılçamların tahribiyle oluşurlardı. Boyları üç metreyi geçmeyen çalılara biz maki diyorduk. Peki pseudomaki, öncelikle şunu bilelim. Yalancı maki demektir. Yalancı maki demektir. Peki maki kızılçamların tahribi sonucunda oluşuyorsa yalancı makilerde nemli ormanların tahribi, yani insanların müdahalesi sonucu tahribi ile oluşan nem isteği fazla çalılardır. Peki nerede görülür arkadaşlar? Dikkat ederseniz neden bahsettik? Nemden bahsediyoruz sürekli. O halde Karadeniz ve Marmara'da görülür. Örneğin nedir pseudomakiler? Kızılcık ağacı bir makidir. Fındık e, yalancı makidir. Fındık pseudomakidir, yalancı makidir. Muşmula ya da üvez örnek verilebilir yalancı makilere. Geçiyoruz onuncu sorumuza arkadaşlar. Dünyada nüfus dağılışını etkileyen beşeri faktörler nelerdir? Maddeler halinde yazınız. Fiziki faktörler, doğal faktörler sorulsaydı iklim, yer şekilleri, su kaynakları ve benzeri diyecektik. Ancak beşeri faktörler sorulmuş. Bunlar nedir arkadaşlar? En önemlisi sanayi faaliyetleri ve ardından ulaşım. Devam edelim. Tarım faaliyetleri, ticaret en çok nüfusun dağılışını etkileyen faktörlerdir. Bunun dışında işte teknoloji ya da iletişim gibi unsurları da ekleyebiliriz. Sanayi, ulaşım, tarım, ticaret, teknoloji, iletişim, hatta madencilik nüfusun dağılışını etkileyen beşeri faktörlerdir arkadaşlar.
Yazılımıza arkadaşlar etkinlik sorularıyla devam ediyoruz. on birinci sorumuz. Yukarıdaki haritada harfler ile gösterilen toprak türlerini tabloda örneğe uygun olarak tamamlayınız. Evet. Terrarosa topraklar arkadaşlar Ç ile gösterilen bölgede bakınız Akdeniz iklim bölgesinde terrarosalar işaretlenmiş. Orman toprakları. Acaba bu işaretli yerlerden hangisinde orman toprakları var arkadaşlar? D seçeneği orman toprakları. Geçiyoruz arkadaşlar. Rendzinalar. Rendzinalar özellikle Trakya'nın güneyinde görülüyor arkadaşlar. B. Bozkır toprakları karasal iklim bölgesinde yağış miktarının son derece az olduğu bölgelerde A seçeneği. Vertisoller yine Trakya'da bakınız kara kepir, taş doğuran toprak, e, buğday tarımına, ayçiçek tarımına son derece uygun C ile gösterilmiş. Çernozyomlar kara toprak, yerli topraklar içerisinde en verimli olanlar. Bakınız arkadaşlar Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde E seçeneği. Volkanik arazi üzerinde kumlu taşlı topraklar. Volkanların yaygın olduğu dağlık alanlarda F ile gösterilmiş arkadaşlar. on ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloda gelişmişlik seviyeleri farklı olan Kenya ve Japonya'ya dair bazı özellikler verilmiştir. Bu özelliklerinden hangi ülkeye ait olduğunu karşısındaki kutucuklara işaret koyarak belirtiniz. Beslenme koşullarının iyi olması. Bu hangi ülkenin özelliğidir arkadaşlar? Gelişmiş ülkelerin özelliğidir. Japonya. Yaşam standartlarının düşük olması. Kenya. Kişi başına düşen milli gelirin yüksek olması. Japonya. Teknolojiyi daha aktif kullanma. Japonya. Eğitim seviyesinin düşük olması. Kenya. Genç nüfus oranının fazla olması. Arkadaşlar doğum oranlarının fazla olduğu ülkelerde genç nüfus oranı yüksek olur. O halde doğum oranları Kenya'da mı Japonya'da mı yüksek? Kenya'da yüksek. Sağlık imkanlarının gelişmemiş olması. Bu da zaten beslenme koşuluyla, milli gelirle doğrudan ilgili sağlık imkanlarının gelişmemiş olması Kenya. Yaşlı nüfus oranının yüksek olması. Bu beslenme ve sağlık koşullarıyla ilgili gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfus oranı yüksektir Japonya. Bebek ölüm oranlarının yüksek olması, sağlık koşullarının, beslenme koşullarının iyi olmadığı yerlerde arkadaşlar anne ve bebek ölümleri daha yüksektir Kenya. Aktif nüfusun daha çok hizmet sektöründe çalışması. Bu Japonya arkadaşlar. Eğer tarım sektöründe deseydi Kenya diyecektik. Gelişmiş ülkelerde nüfusun yüzde yetmişe yakını hizmet sektöründe çalışır. Diğer sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. on üçüncü soru. Aşağıda verilen özelliklerin hangi toprak türüne ait olduğunu karşılarındaki noktalı yerlere yazınız.
Buzul aşındırma sonucu biriken malzemelerden oluşan topraklar nedir arkadaşlar? Morenlerdir. Moren topraklar. Humus bakımından zengin olup yaprak döken ağaçlar altında oluşur. Kahverengi orman topraklar arkadaşlar. Orta kuşağın soğuk nemli iklim bölgelerinde iğne yapraklı ormanlar altında hangisi oluşur? Podzol topraklar. Rüzgar aşındırması sonucu biriken malzemelerden oluşan topra- topraklar, lösler. Sıcak ve nemli bölgelerin aşırı yıkanmış, humus bakımından fakir ve kırmızı toprakları. Arkadaşlar sıcak ve nemli iklim bölgelerinde gür ormanlar vardır. Gür ormanlar altında humus yönünden zengin topraklar olması gerekirken, burası önemli, aşırı yağış, aşırı yıkanma ve organizmaların yoğun olmasından dolayı, mikroorganizmaların aşırı humus tüketmesinden dolayı fakirlik meydana geliyor. Bu da laterit topraklar arkadaşlar. on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki tabloyu örneğe uygun olarak tamamlayınız. Defne, e, gürgen nedir arkadaşlar? Geniş yapraklı bir ağaçtır. Yani orman. Peki defne bir çalıdır arkadaşlar. Maki türü. Geven bir ottur. Ladin iğne yapraklı bir ağaçtır. Göknar yine iğne yapraklı bir ağaçtır. Yani orman unsurudur. Pırnal meşesi arkadaşlar bir maki türüdür. Çoban yastığı bir ot arkadaşlar. Bozkır zaman zaman çayırlar içerisinde de görülebilir bir ottur. Gelincik yine bozkır. Keçi boynuzu Akdeniz ikliminde görülen bir çalıdır, makidir arkadaşlar. Kayın geniş yapraklı bir ağaç olup orman unsurudur. Diş budak yine geniş yapraklı bir ağaç olup orman unsurudur arkadaşlar. on beşinci sorumuzla devam ediyoruz. Aşağıdaki aşağıda ülkemizdeki bazı nehirler ve üzerine inşa edilen barajlar verilmiştir. Nehirler ile üzerine inşa edilmiş barajları çizgi ile eşleştirelim. Barajlara bakalım. Muratlı, Borçka, Deriner, Yusufeli gibi barajlar arkadaşlar Çoruh Nehri üzerine inşa edilmiştir. Bu büyük barajlarımız. Kral Kızı, Ilısu, Batman, Dicle barajları. Evet, zaten isminden de belli olduğu gibi Dicle Nehri üzerine inşa edilmiştir. Demirköprü Barajı Gediz Irmağı üzerine Ege bölgesinde inşa edilmiş. Sır, Aslantaş, Menzelet, Kartalkaya barajları arkadaşlar Akdeniz bölgesinde Ceyhan Nehri üzerine inşa edilmiş. Oymapınar Barajı ise Manavgat çayı üzerindedir. Arkadaşlar yazılımız sona erdi. Diğer yazılı örneklerini yine kanaldan izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.